Arkadaşlar, Minecraft serimizin yeni bölümündeyiz arkadaşlar. Kötülerin sonu. Düşmanlarımızla savaşacağız. Düşmanımız olan büyük bu. Arkadaşlar, dediğim gibi artık yetmiş altıncı bölümde düşmanlarımız ortaya çıktı arkadaşlar. Bunların sonunu getirmek amacımız arkadaşlar. Gel bakalım zombi. Gel, sonun geldi zombicik. Arkadaşlar, dediğim gibi yetmiş altıncı bölümde artık düşmanlarımız çoğalmaya başlıyordu. Bu tarz videoların devamı için like atmayı veya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kötülerin sonu. Bunun da sonu arkadaşlar. Lan sonun geldi lan. Lan öldürdün lan beni. Ö- Neyse arkadaşlar. Bunların sonu geldi. Gel lan gel. Lan senin ağzını burnunu kırarım ha. Ne oldu lan? Öldün ya. Ne oldu? Kurtlanmış seni. Neyse gel lan gel. Sana da yetecek kadar gücüm var. Aha da öldük. Lan seni kılıç gibi kullanıp öldüreceğim. Arkadaşlar, reklam için kusura bakmayın. Lan senin ağzını burnunu kırarım ha. Nereye kaçıyorsun la? Kaçıyorsun ki yanacağım mı? Sabah oluyor, yanacağım birazdan. Gelin ula. Kim var lan düşman olacak? Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için like atmayı veya abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay.